L G S çarpanlar ve katlar. Esma Hanım sekiz günde bir nöbet tutuyor. Sami Bey ise iki defa beş gün arayla, bir defa iki gün arayla nöbet tutuyor. Aynı anda nöbet tutan bu ikili ikinci defa ne zaman birlikte nöbet tutar? Arkadaşlar biliyorsunuz bu tekrar nöbet tutmada bir araya getirme sorularında ekoku kullanıyoruz. O yüzden Esma Hanım sekiz günde bir nöbet tuttuğu için Esma Hanım'ın sekiz olarak kabul ediyoruz. Ee, Sami Bey ise arkadaşlar iki defa beş gün, bakın şöyle iki defa beş gün tutuyor. Daha sonra e, bir defa da iki gün arayla nöbet tutuyor. Bakın toplamda beş, on, iki daha ne yapar? on iki. Yani on iki günde bir nöbet tutuyor şeklinde kabul etmemiz lazım Sami Bey'i de. O yüzden Esma Hanım sekiz günde bir, e, Sami Bey ise on iki günde bir tuttuğu için ikisinin ekokunu alıyoruz. sekiz ve on ikinin ekoku nedir arkadaşlar? Ekok sekiz ve on iki eşittir yirmi dört. Yani ilk nöbetlerini birlikte tuttuktan sonra ikinci nöbetlerini tekrardan yirmi dört gün sonra birlikte tutarlar.